Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ve Minecraft'ta ne yapacağız? Tabii ki de bakın burada soru bloklar var. Yani içinden ne çıkıyorsa onunla devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın bunu oynayalım. Bu modu nasıl yüklediysem öyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Minecraft'a girdim. Durun bir bekleyin. Şu kenara şuraya koyalım. Neyse. Hadi gelin. Bir tane kıralım. Öyle başlayalım. Bu ne? Altın demir kılıç çıktı. Ne kadar mantıklı. Şunu kıralım. Kırdım. Bu ne? Elmas kılıç. İyi. Güzel. Evet, kırdık. Yine bir şey değişik. Tilkiler çıktı. Bir gidin lan. Üstümüzde de zırh varmış ha. Köpekler geldi. Köpekler. Bir de kılıçla saldıracağım onlara. Eyvah. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Hayır. Ah, çık, çık, çık. Ah. Lan nasıl ölüyorum? Neyse, koş. Orada sandık vardı, onu alacağız. Ben şey yaptım. Artık şeyler gitmeyecek şunlar. Bu ne? Blaze çubuğu, ateş boyutu. Vurduğumuzda yakıyormuş. Neydi et külçeleri? Mantıklı. Kıralım. Çimen çıktı. Çok saçma bir şey çıktı. Bu ne? Kedi, zarar vermeyelim, tatlı. Ha, bu önemli bir şey. Bu önemli bir şey. Bu önemli bir şey. Şunu kır. Ne çıktı? Eyvah. Buradan düşersek arkadaşlar yer oyundan düşüyoruz. Bu ne? Aa! Eyvah eyvah eyvah, git buradan. Lan hayır. Ama arkadaşlar şimşek çaktı ya, ondan patladık. Eyvah. Ne? Ha. Pencerenin ortasında falan kalıyoruz orada. Eyvah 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 eyvah, bu çok kötü. Buradan.
Ah, öldürdük. Kıralım bir tane daha. Bu ne lan? Neyse, ona zarar vermeyelim. Uy! Kaç tane ya ok çıktı. Ok ve ya güzel. Şimdi biz şunu kıralım. Evet, kırdık. İçine domuz falan çıktı. Bir gidin ya. Neyse, şu kır. Uy, güçlendirilmiş altın kılıç. Ama tek yiyor. Bir vurduk mu kırılıyor. Eyvah. Ne verdi? Havaya yükseltme 2 mi? Hayır. Düşeceğim. Hayır. O kadar hasar yemedik, güzel. Yukarıdan lav geliyor. Yardım edin. Yukarıdan lav geliyor. Aa. Öldüm. Lavın içinde yüzmeye çalışmışım. Ne alakası var? Kır. Bu ne? Ha. Bakın arkadaşlar. Normalde bu kapılar kapanıyor ve siz ortada kalıyorsunuz. Aha, bunun içine bir şey attık ama bize bir şey verecek. Mesela şu zırhı attık mı zaten bize güçlü bir zırh var. Ne veriyorsun? Patates ne alaka ya? Düzgün bir şey versen olmaz mı? O zırhı geri alabiliyormuşuz. Güzel. Bazı zehirli patates var orada. Kötü. Aa! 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 Yanıyorum. Yardım edin. Orada lav mı çıktı bir bakayım. Hayır. Şimşek çaktı üstümüze. Aa, bunları öldürmeme gerek yok. Çünkü bunlar beni koruyorlar. Neyse. Ben kırayım. Ne çıktı? Aa! Bu ne? Kafama kum düştü. Hayır. Korundum. Kır şunu. Ne oluyor lan? Ha! Buzun içinde kalacaktım az kalsın. Ha, yine aynı şey çıktı. Bu çok özel. İnşallah bu sefer bundan bir şey çıkar ya düzgün. Patates atayım. <gasps> Elmas, lapis lazuli, altın, demir filan. Hepsi var burada. Kömür filan da verdin. Kömüre ne gerek var? Aha, blok verdi. Blok güzel tabi.
Aha iksir. Al al al. Ha, güzel. Kır. Hayır uçuyorum. Uçuyorum. Hayır. Hayır. Yuh. Çok hızlı fırladım. Neyse. Kır bir tane daha. Gaz çıktı. Gaz çıktı. Gaz. Gaz git buradan. Gaz tehlikelisin. Ne oldu? Hayır. O çok kastırıyor. Ben onu biliyorum. Aa, hayır. Aa, çok kasıyor oyun. Hayır. Ah. Hayır. Ah, hasar yiyorum. Kır çıktı içinde. Ne çıktı lan içinde? Hayır. Düzgün bir şey çıksın. Düzgün, düzgün. Yeter ya. Bu ne? Yine aynı şey. Kır neyse. Güzel. Işın atıyor bizi. Kaç tane oldu? 19. Güzel. Uf, içinden güçlendirilmiş bir tane kılıç çıktı. İnşallah bu tek yemez. Hı. Yok. Kırmazlık 3 güzel. Aynı şu benim Netherite kılıcımki gibi. Biri var. Bu ne? Oyun çok kısıyor. Kısıyor. Yanlış söyledim arkadaşlar. Eyvah, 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 eyvah. Blok yok mu blok? Blok yok mu blok? Gelmesin bu laf. Hayır ya. Dökülüyor. Eyvah, yine aynı şey çıktı. Yeter. Ya yeter. Kırıl. Kırıl, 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 kırıl. Lavın içinde yüzmeye mi çalıştım ben şimdi? Tövbe tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Ha, sesi ne ya? Aa! Yeter yeter. Üstüme kum düştü ya. Yanacağım, öleceğim, öleceğim. Kaç tane? Oh, bitti. Buna. Patates çıktı. Of, yemek yemek. Yemek çok gerekiyor. Şunları atalım, gerek yok şunlar. Oh. Başka ne atsak? Şunu atalım. Başka şunu. Şunu. Tamam, bu kadar yeter. Güzel. Yemeklerin tümünü neredeyse aldık. Buna lan blok yine aynı blok. Buna lan ne olmuş buraya? Oha. Ha, TNT patlarken bunları yapmış. Ya ne yaptık ya? TNT öyle bir patladı ki öbür blokları da kırdı. Şans blokları gıcık oldum. Aa!
Ya ben bunu biliyorum. Ah. Tövbe tövbe. Golem, senin burada ne işin var? Sen. Aa, iyi ki beni öldürdün Demir Golem. Seni seviyorum. Çünkü ben orada kalmıştım. O burada mı? O öldürmüştüm yer. Evet. Burada. Demir Golem'i bir kırak mı? Öldürek mi? Öl bunu. Atlıyorum üstüne. Eyvah. Demir Golem tarafından öldürüldüm. Bu ne? Lan bu ne lan? Allah Allah. Bu ne? Eyvah slime, git buradan git. Git, hiç sevmediğim şey, git. Git git, hala çoğalıyorsunuz, gidin. Git. Oha. Gittikçe de çoğalıyorlar. Eyvah. Çoğalmayın. Bitti. Ay, bitmemiş. Ha, tamam, şimdi bitti. Kır. Kır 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 kır. Oh. Ne? TNT mi? Ne gerek var lan buna? Ne, zaten envanterim de yetmiyor. Ne çıkacak? Ya yeter, aynı şey yine mi çıktı? Kır buradan bir şey. Belki öldürecek bir şeydir, sonra ölürüm bir güzel. Aa, aa! Hayır, git buradan, git git git, Creeper içinde. Nerede Creeper? Baka mı girdi Creeper? Dur bekle. Öldü. Wither mı? Wither, Wither, Wither. Hayır, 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 hayır. Hayır, ben öldüreceğim ben bunu. Ben bunu öldürmez miyim? Ha, Wither'ı tekte öldürdüm. Çünkü arkadaşlar bu kılıç çok güçlü. Bakın canı gitti, bitti. Wither öldü. Oh. Oyun niye o kadar kastı? Aa, oyun bıktı artık, biliyor musunuz? Oyun bıktı artık. Son bir şey de kıralım, video bitsin orada. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakın lütfen abone olun. Benim abonem çok az. Bir abone ne alakası var arkadaşlar? Bir abone nedir? Yani bakın bakın, lütfen bir abone olun ya. Yani benim bir tane daha kanalım vardı. O kanalım da gitti, şu an duruyor. O videoları izlediyseniz orada 20 abone vardı. O iyiydi. Ama burada hiç abonem yok. Bir abone ne? Neyse arkadaşlar, inşallah abone olursunuz, like atarsınız.